İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Şimdi dün akşam küçük bir kazaya uğradık. Küçük değil aslında. Ulusal kanalın vericilerinde beklenmedik ve çok ciddi bir arıza oluştu. Teknik ekip, ekipteki arkadaşlar müthiş bir özveriyle çalışarak arızayı gidermeyi başardılar ama olan bizim günün yorumuna oldu. Bir günlük ara vermiş olduk. Ne yapalım? Hayatta bunlar da var. Ee, sevgili izleyiciler, size iki gündür ne diyordum? Dershane kavgası bahaneden ibarettir. Asıl sorun devletin yönetimini paylaşmak. Daha doğrusu bundan sonra devletin yönetimini kimin elinde tutacağının, kimin devlette egemen olacağının belirlenmesidir diyordum. Ve sonra da ne diyordum? Bu seferki kavga öyle biz etle tırnak gibiyiz, biz kardeşiz, aynı kıbleye secde ediyoruz, aman birbirimize düşüp de iktidardan olmayalım gibi çağrılarla da bitmeyecektir. Bu iş daha büyüyecek, hatta çirkinleşerek büyüyecek ve kırılma yaşanacaktır. Bu tahminlerim ve analizlerim şaşırtıcı bir hızla gerçekleşiyor. Tayyip Erdoğancılar ve cemaatçiler artık dershaneler konusunun da dışına çıkarak başka alanlarda da birbirlerini vurmaya başladılar. Dershaneler artık işin sosu. Asıl kavganın tam bir iktidar kavgası olduğu ortaya çıktı. Şimdi size aslında dün anlatmayı planladığım ama işte olmadı biliyorsunuz. Bugünkü gelişmelerle biraz daha da genişleyen bu bir önemli bir konudan söz etmek istiyorum öncelikle. Şimdi Taraf Gazetesi biliyorsunuz ne olduğunu. Dün müthiş bir haberi taşıdı manşetine. Haberdeki imza da tanıdık bir isimdi. Bavuluyla ünlü Mehmet Baransu. Gülen'i bitirme kararı iki bin dörtte Milli Güvenlik Kurulu'nda alındı. Başlıklı bir haber. Ha, ne olacak şimdi? Onlarca insanın ömür boyu hapis cezası almasına neden olan işte Ergenekon davası, buna paralel olarak yürütülen yine darbe davası olan Balyoz ve bu davalar bugünkü habere göre tamamen çökmüş durumda. İlk anda acaba bu belge de sahte olabilir mi diye geçirdim içimden. Ancak kısa bir süre sonra iktidar mensupları o M G K toplantısında alınan kararın gerçek olduğunu açıkladılar. Ama tek savunmaları şuydu: o kararlar hiç uygulanmadı. Başbakan bu konuda hiç kimseye talimat vermedi. Yani o Milli Güvenlik Kurulu yok hükmündedir. Değerli izleyiciler, yıllardır iktidarın önünü açmak, muhalefeti susturmak, aydınları, gazetecileri, akademisyenleri boğmak, askeri tamamen etkisizleştirmek ve itibarsızlaştırmak için sahte belgelerle çok çirkin bir operasyon yürütüldüğünü anlatmaya çalıştık. Haykırdık bunları. Ancak karşımızda darbelerden hesap sormak adı altında Türkiye'den intikam almak, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesi, felsefesini, Atatürk ilke ve devrimlerini yok etmek, Cumhuriyeti dönüştürmek, devleti dönüştürmek için iktidara payandalık yapan medyasıyla, iş dünyasıyla, sözde sivil toplum kuruluşlarıyla topyekün saldırıya geçen bir kesim bulduk.
Bunlar ellerinde tuttukları iletişim araçlarını çok iyi kullanarak müthiş bir kara propaganda ve beyin yıkama operasyonu yaparak halkın zihnini bulandırdılar. Bu ülkenin yurtseverlerini, gerçek aydın ve demokratlarını, hukuka, yasalara bağlı, ilkeli, namuslu insanlarını bir lince tabi tuttular. Şimdi kendileri birbirine düşünce o yalanları, iftiraları, komploları, kara propagandaları unutup gerçekleri ifşa etmeye başladılar. Bakın dünkü ve bugün devam eden haber bunun çok tipik bir örneği. Bu M G K haberi. Şimdi bakın önce o M G K kararını bir okuyalım da anlaması daha kolay olacak. Şimdi şöyle e, diyordu o Milli Güvenlik Kurulu kararında. Milli Güvenlik Kurulu yirmi beş Ağustos iki bin dört tarihinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın başkanlığında olağan toplantısını yapmıştır. Bir. İki. Kurulun bu toplantısında yirmi dört Haziran iki bin dört tarihli M G K toplantısının gönder konularından biri olan Türkiye'deki nurculuk faaliyetleri ve Fethullah Gülen konusu gündeme gelmiş. Yurt içi ve yurt dışı faaliyetlerine karşı bir eylem planlaması, planı hazırlanması uygun görülmüş ve bu konuda tavsiye kararının hükümete bildirilmesine karar verilmiştir diyor. Şimdi altındaki imzalara bakalım. Ahmet Necdet Sezer, Cumhurbaşkanı, Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan, Hilmi Özkök, Genelkurmay Başkanı, Abdullah Gül, Dışişleri Bakanı ve Başbakan Yardımcısı, Abdüllatif Şener, Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı, Mehmet Ali Şahin var fakat o şeyde değil, e, o gün toplantıya katılmamış kurulun üyesi. Devlet Bakanı e, Cemil Çiçek, Adalet Bakanı, Vecdi Gönül, Milli Savunma Bakanı, Abdülkadir Aksu, İçişleri Bakanı, efendim Aytaç Yalman, Kara Kuvvetleri Komutanı, Özden Örnek, Deniz Kuvvetleri Komutanı, İbrahim Fırtına, Hava Kuvvetleri Komutanı ve Şener Eruygur, Jandarma Genel Komutanı. Dediğim gibi Mehmet Ali Şahin ise kurul üyesi olduğu halde o günkü toplantıya katılmamış. Yani, yani Erdoğan başbakan olduğu sırada Milli Güvenlik Kurulu'nda Fethullah Gülen hareketinin bir tehlike olduğu konusunda önüne önemli belgeler gelmiş. Kuruldaki görüşmelerden sonra bu tehlikeye karşı bir eylem planı uygulamasına karar verilmiş. Nokta. Efendim hiçbir zaman uygulanmamış. Başbakan bu konuda kimseye talimat vermemiş. E de neden imzalamış o zaman? Ha, şimdi askeri vesayet varmış o sıralar. Sonra geçen yıllar içinde demokrasi gelmiş de vesayet kalkmış da. Ya geçin bunları. Yalanın bini bir para. Efendim imzalamasaydı darbe olurdu. İnandık. Peki iktidar diyor ki uygulamadık. E imzalamayacaktı, darbe olacaktı da. Yani imzalamayınca darbe olacaktı da. E uygulamayınca neden darbe olmadı? Eğer zorla, baskıyla bir karar alındıysa imzalamakla kurtulmuş olmuyorsunuz ki. Eğer gerçekten bir askeri vesayet vardıysa o zaman imzaladığın belgeyi neden yürürlüğe sokmuyorsun diye baskı yapmazlar mıydı?
Ancak bakın bunu söylerken, yani üstü kapalı böyle vesayetten falan söz ederken bir şeyi unutuyorlar. O zamanki Genelkurmay Başkanı kim? Hem cemaatin hem de A K P'nin onun ağızlarından gelmiş geçmiş en demokrat komutan dediği Hilmi Özkök. Yani Hilmi Özkök mü iktidara baskı yaptı da imzalattı o belgeyi? Şimdi bakın değerli izleyiciler, hep hedef saptırtmaca yapılıyor. Şimdi bu M G K toplantıları medya tarafından kamuoyuna hep yanlış sunulur. Öyle bir hava yaratılır ki millet M G K'yı askerlerin sivillere, seçilmiş iktidarlara talimat verdiği, düstur çektiği bir yer diye bakar. Çünkü karar halka açılık, açıklanırken M G K hükümete tavsiye etti denir. Teknik olarak bu böyle tabii. Algısı farklı. M G K dediğimiz kurul ülke güvenliğiyle ilgili en yüksek kuruldur. Milli Güvenlik Kurulu. Başında Cumhurbaşkanı oturur. Bir tarafta hükümet, diğer tarafta askeri komuta heyeti bulunur. E, güvenlik çünkü. Başbakan, işte başbakan yardımcıları, sonra işte saydım Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı kurulun doğal üyeleri. Yani her toplantıda bunlar var. Gerek duyulduğunda sadece kendi konusuyla ilgili olmak üzere çağrılan bakanlar da olur. Onlar kendi konuları bitince dışarı çıkarlar tekrar. Yani başından sonuna kalmazlar. Bazen bürokratlar da bu M G K toplantısına çağırırlar. Kurulun bir de genel sekreteri vardı. Bakın o, o genel kurul, o e, Milli Güvenlik Kurulu'nun da genel sekreteri ilk defa sivildi, hep askerdi. Şimdi bakın bu kurulda herkesin bir oyu vardır. Birinin oyu diğerinden fazla değildir. Gündem hükümet ve askerle birlikte Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterinin çalışması sonucu belirlenir. Gündemdeki konular görüşüldükten sonra bunlarla ilgili ayrıntılı gerekçeler ve raporlar hazırlanır. Kamuoyuna ise sadece gündemle ilgili bir açıklama ve alınan kararın özeti sunulur. Diğerlerini yayınlamaksa yasaktır. Yani Milli Güvenlik Kurulu da kararı denilen şey Cumhurbaşkanı, hükümet ve askeri komuta üyelerinin ortak kararıdır. Bu kurul hükümetin üstünde, hükümete talimat, talimatlar veren bir kurul değildir yani. Kısacası Milli Güvenlik Kurulu asker, askeri bir kurul. Askerin siyasi iktidara talimat verdiği bir kurum değildir. Bunu böyle sunmak olayı çarptırtmaktır. Şimdi bakın bazı tatlı su demokratları Milli Güvenlik Kurulu'nda oturma düzeni değişti diye bayram ediyor ama ben bunları şimdi anlattıklarımı daha ayrıntılı biçimde daha doksanlı yılların başında yazıyordum. Hatta Milli Güvenlik Kurulu'nun kaldırılması gerektiğini, bu görüntünün demokrasiyle bağdaşmadığını belirtiyordum. O zaman bu şimdikilerin hiçbirinin yüreği yetmiyordu. Ha niye dersen onlar işte askerden korktuklarını falan söylerler. E ben niye korkmuyordum? Bana niye bir şey yapmıyorlardı?
Şimdi ciddiye almıyorlardır falan diyen çıkar da, iyi de ben o sırada yedi yüz elli bin günlük satışı olan bir gazetede hem yazar hem de yöneticiydim. Beni ciddiye almasalar bile gazeteyi de mi ciddiye almıyorlardı yani. Neyse geçelim. Bakın şimdi o Milli Güvenlik Kurulu, yani şu az önce okuduğum toplantı, Milli Güvenlik Kurulu toplantısından sonra beş yıl geçiyor. on iki Haziran iki bin dokuzda Taraf Gazetesi'nin manşeti Türkiye'yi sarsıyor. Gene aynı taraf. A K P ve Gülen'i bitirme planı başlıklı haberde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin A K P iktidarını devirmek, Fethullah Gülen ve cemaatini bitirmek için bir dizi operasyon kararı aldığını anlatılıyordu. Habere göre askerler iki bin yedi yılında bu planı hazırlamışlar. Ortaya çıkması iki yıl almış yani işte o gazetecilik başarısı falan diye. Şimdi bu haberden sonra ne oldu hatırlayın. Bir dizi tutuklamalar. Ortaya konan belgede imzası olan Deniz Kıdemli Albay neydi? Dursun Çiçek. Evet, Dursun Çiçek önce tutuklandı, sonra serbest bırakıldı. Ardından tekrar tutuklandı. Bugün ağır hapse mahkum edildi. Karar henüz Yargıtay'da. Arada yaşananları biliyorsunuz. Yok ıslak imzaydı, yok değildi, kağıt parçasıydı falan. Sonunda dava Ergenekon'a eklendi. Üstüne aynı kapsamda internet andıcı konusu da geldi. Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ da tutuklandı, ömür boyu hapse mahkum edildi. Şimdi bu süreçte sanık durumuna düşürülenler belgelerin sahte olduğunu, hepsinin kurgulandığını anlattılar ama hakimleri ikna edemediler. Yani bilir kişilerle kanıtladıkları halde. Şimdi sevgili izleyiciler, bugünkü haberle irtica eylem planının, yani A K P ve Gülen'i bitirme operasyonunun tamamen düzmece olduğu artık ortaya çıkmıştır. Bunun ortaya çıkması demek Ergenekon ve hatta Balyoz ve diğer türevi davaların da düşmesi anlamına gelir. Çünkü en önemli dayanak ortadan kalkmıştır. Şimdi diyeceksiniz ki, yani diyenleriniz olabilir. Ya neden böyle söylüyorsun? İrtica eylem planı sahte diyorsun ama peki bu belge ne? Yani demek ki o haberler yalan değilmiş. Ha, işte konu da bu zaten. Eğer irtica ile eylem planı doğruysa, bunun kararının altında Başbakan Tayyip Erdoğan'ın ve bugün Cumhurbaşkanı olan Abdullah Gül'ün imzası var. Bu planı hazırlamak bir darbe suçuysa, o zaman bunun kararını ilk alan kişilerin de sanık durumunda olması gerekmiyor mu? Yani dönemin Cumhurbaşkanı, Başbakan yardımcıları, ilgili bakanları, değil mi? Bir şey suçsa en başta bu suçun işlenmesi kararını alanların yargılanması gerekmiyor mu? Ha, şimdi efendim o başka, bu başka. Bunu da diyemezsiniz. iki bin dörtte Başbakanın da imzası bulunan planın asla uygulanmadığını söyleyeceksiniz. Bu inandırıcı olacak. İnanacağız ona. Ama sahteliği defalarca bilirkişi tarafından saptanmış diğer belgeleri suç delili sayacaksınız. E mantık alıyor mu? Vicdanınız alıyor mu bunu? Şimdi değerli izleyiciler, belli ki iki bin dörtte bu karar alındı.
Doğrudur, uygulanmamıştır. Geçen beş yıl içinde iktidar güçlendi biliyorsunuz. Engel gördüğü orduyu dize getirecek kuvvete ulaştı ve daha önce kararlaştırılmış bir planı ortaya sürerek komutanları suçlayıp tutukladı. Yani sahte belgelerle var ya başında. Peki şimdi ne oldu da bunlar deşifre ediliyor? Ee işte onu anlatıyorum ya birkaç gündür. Çıkar çatışması saklanamaz hale geldi. İktidar içindeki güç odakları kılıçlarını çekti. Artık her şey mübah diyerek birbirlerine saldırıyorlar. Bu uğurda efendim bunları açıklasak geçmişte yaptığımız tezgahlar da ortaya çıkacak korkusuna bile kapılmadan ellerindeki silahları var güçleriyle ateşliyorlar. Eh, onların kafasına göre halk da balık hafızalı ya. Bunlar arasında bir bağlantı kurmaz. Ortaya koyan yeni tezgahın sihrine kapılır. Bize de bir şey sormaz. Ha, bakın şimdi biraz daha ayrıntılı açıklayayım. Halkın balık hafızalı ve duyarlı, duyarsız olduğuna o kadar inanmışlar ki bu iktidardakiler. Mesela milletvekili Şamil Tayyar Twitter'dan bir şey yazdı. Bak okuyayım şurada. Şöyle diyor. Doğru, cemaati bitirme kararı iki bin dörtte alındı. Sonra cemaat, emniyet cemaate bağlandı. <clears throat> Dershane ve okul sayısı patladı. AK Parti'ye kapatma davası açıldı. Şimdi bu heyecanlı bir arkadaşımız Şamil Tayyar o kadar öfkelenmiş ki ne yazdığını da bilmiyor. Tam bir itirafta bulunuyor. <clears throat> Sevgili izleyiciler, bakın benim konuşmalarımı dikkatle izliyorsanız bir konuda hep şöyle dediğimi de bilirsiniz herhalde. Ben derim ki poliste cemaate yakın olduğunu söyleyen, söylenen kişiler var. Veya poliste cemaatin ağırlığının olduğu iddiaları var. Onları iddia edenler var. Yani hiçbirimiz açık açık polis teşkilatı cemaatin elinde diyemeyiz. Ya bir bunun tabii kanıtı yok. Yani tek tek nereden yapacaksınız? Bir de suç da olabilir hukuken. Ama bir iktidar milletvekili öfte, öfkeye kapılıyor. Net bir itirafta bulunuyor. Polisin cemaate, cemaate bağlandığını söylüyor. Ha, oh be. Biz de rahatladık. Bildiğimiz bir gerçeği artık suç olabilir <laughs> diye söyleyememekten de kurtulduk. Şimdi diyorum ya bu iş daha, daha, daha çok büyüyecek. Karşılıklı büyük kayıplara uğrayacaklarını, çatlayacaklarını düşünerek panikleyen ve öfkeye kapılan iki kesim var. Şimdi vuracaklar birbirlerini. Bunun önüne kimse geçemez. Bakın kaset lafları da dolaşmaya başladı. Sözcü gazetesinde Emin Çölaşan yazdı. Dün mi önceki gün mü tam şimdi hatırlayamıyorum. Günler karışıyor. Şimdi meçhul bir el, yani olay şu, meçhul bir el gazeteye bir kaset göndermiş. İşte açmışlar tabii, izlemişler. Şimdi Çölaşan yazdığına göre başbakanın çok yakını olan birinin seks kasetiymiş bu. Değerli izleyiciler, hatırlayacaksınız biz bunları daha önce de geliyoruz, gördük, bunları biliyoruz. Ama bizim ahlakımız, namusumuz, vicdanımız ve demokrasiye, özel hayata, özgürlüklere saygımız var. Nitekim Emin Çölaşan da bu ilkelerden hareket ederek kaseti hemen imha ettiklerini ve görüntülerde kimin olduğunu da asla söylemeyeceklerini açıkladı.
Ama göreceksiniz. Emin Çölaşan'a bu kaseti gönderenler herhalde şöyle düşünüyorlar. Nasıl olsa üstüne atlar, kaseti hemen internet sitesine koyar, isimleri isimleri paylaşır diye düşünmüştür mutlaka. E ilkesiz olduklarından herkesi de kendileri gibi bilir bunlar. Ama hiç merak etmeyin. Kısa bir süre sonra o kaset de içindekiler de piyasaya bir şekilde düşer. Kendi içlerindeki bir medya bunu açık ediverir. Yine de söyleyeyim, bunlar bu kadarla sınırlı kalmaz. Kim bilir daha ne rezillikler ne pislikler çıkacaktır önümüzdeki günlerde. Bana sorarsanız siz de benim gibi yapın. Ellerinizi böyle arkaya yaslayın, yatın. Bırakın foseptik çukuru açılsın. İçinden çıkanları işte biraz burnunuzu tıkayarak izlersiniz. Evet, bu konuyu burada <laughs> bitirelim. Ee, artık son gün diye e, şeye geliyorum. Yarın Beşiktaş İskele Meydanı'nda olacağım saat on dörtte. Ee, sizlerle oyunu bozmak için temiz bir el tut sloganıyla buluşmak ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olduğumu bir kez daha, tabii eğer gelirlerse medyanın önünde de açıklamak istiyorum. Aday olduğumu daha önce defalarca açıkladım. Peki buna neden gerek duydum? Basit. Ben ne kadar açıklarsam açıklayayım. Ne medya ne de C H P yönetimi benden hiç söz etmiyor. Onların gündeminde öncelikle bir tane isim var. O da Mustafa Sarıgül. Değerli izleyiciler, ben aday olmaya bundan on altı ay önce karar verdim. Gerçi o sırada yerel seçimlerin erkene alınması gündemdeydi. İşte A K P yerel seçimleri önümüzdeki Mart ayında, yani normal zamanda değil, geçtiğimiz Ekim ayında yapmayı planlıyordu. Ancak önce seçim gününü Cumhuriyet Bayramı'na denk getirmeye çalıştılar. Cinlik yapacaklar ya, hani Atatürkçü kesim tatile gider, oy kullanmaz diye düşündüler. Ama olmadı işte. C H P itiraz etti, oyun bozuldu ve A K P mecliste yeterli sayıyı bulamadı. Dolayısıyla da seçimler normal zamanla kaldı. Şimdi neydi beni buna iten, daha doğrusu cesaretlendiren? Bakın şu, çok basit. Son iki üç yıldır toplumda A K P iktidarına karşı ciddi bir tepki var. Ancak bu şiddetli bir baskı altında onun için ortaya konamıyor. Ben rahat bir adamımdır. Ben sokakta rahat gezerim. Bir endişem yok. İşte televizyonlardan da tanındığım için sokakta yürürken, işte otobüste, trende, vapurda, neredeyse tanıyanlarla sohbet etme e, olanağım oluyor. Birebir konuşmalarda insanların bu tepkisini çok yakından görebiliyorum. Konuştuğum vatandaşlar arasında çok sayıda A K P'li de var. Ha, nereden biliyorum? E kendileri söylüyorlar. Çünkü e, hatta bakın en çok duyduğum da şu: Can Bey, sizi televizyonlardan izliyoruz. Pek çok fikrinize katılmıyoruz ama siz çok dürüst konuşuyorsunuz. İşte kendi görüşünüzü başkalarını karalamadan, hakaret etmeden, namuslu biçimde anlatıyorsunuz. Bu nedenle işte sizi izlerken rahatsız olmuyoruz. Hatta bazı sözleriniz bizim de çok hoşumuza gidiyor. Bakın bu güzel bir şey. Bunun ötesinde benden çok farklı düşündükleri halde bugüne kadar hiçbir A K P'liden düşmanca, hasmane bir davranış görmedim. Benim de tavrımdan olabilir ama A K P'liler rahatlıkla yanıma gelip benimle konuşabiliyorlar. Bazıları tartışıyor. Ama hiçbir zaman sohbetler gerginleşmiyor, sertleşmiyor.
Güzel bir şey. Geçelim şimdi bunu. Şimdi bu sohbetlerde hangi görüşten olursa olsun hep şöyle bir soru soruyorum ki sayısını bilemem ama herhalde binlerce kişiye sormuşumdur bakın. Diyorum ki son yerel seçimde oyunuzu kime verdiniz? A K P diyenlere bu seçimde yine A K P'ye mi vereceksiniz diye sorduğumda bakın abartmıyorum, inanın yarıdan fazlasının hayır vermek istemiyorum artık ama kime vereceğim karşı yanıtı geliyor bana. Bakın sevgili izleyiciler, işin en önemli noktası bu. Belli ki İstanbul halkının önemli bir bölümü artık A K P'ye oy vermek istemiyor. Ama yerine koyacağı kişiyi de bulamıyor. Oyunu artık A K P'ye vermek istemeyen ama yer de bulamayanlara böyle bazen soruyorum. Peki ben aday olursam, C H P'den aday olursam bana oyunuzu verir misiniz diye. Bakın siz olursanız verebilirim diyorlar. İşte beni cesaretlendiren en önemli unsur bu. Tabii bunlar gözlemler. Elimde anket sonuçları falan yok. Ama sokaktaki vatandaşın da bana yalan söylemesine gerek var mı? Niye durup dururken gaza getirsin? Tabii bu arada anketler yapıyorlar. Resmi anketler. Onların ne kadar sağlıklı olduğunu da bilmiyoruz. Bakıyorum neredeyse bütün anket şirketleri, zaten çoğu A K P Genel Merkezi'nde çalışıyor. Hepsi onun yan kuruluşu gibi. Bunlar C H P'nin İstanbul adayları konusunda da güya araştırma yapıyorlar. Ama sordukları tek şey Sarıgül'le ilgili. O zaman da hep Sarıgül çıkıyor. Yaptıkları açıklamalarda hep aynı, bakın ekranlarda izliyorsunuz. Efendim A K P İstanbul'da yüzde ellinin üzerinde. Kesin kazanıyor. C H P kime aday gösterirse göstersin kazanamaz. Ha, bir tek Mustafa Sarıgül olursa A K P'yi zorlayabilir. Şimdi bunu doğrulama şansımız var mı? Yok. Nereden bileyim ben bunu? Ama sokakta durum bu değil. Milletin algısında şu var. Tamam, onu kabul ediyorum ben. Bu anket bombardımanları sayesinde halkın bir bölümü C H P'nin ancak Sarıgül'le varlık gösterebileceğine inanmış durumda. Çünkü C H P yönetimi de Sarıgül'den başkasının adını telaffuz etmiyor ki. İşte Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin de aday. Ama siz bugüne kadar hiçbir C H P yetkilisinin ağzından Gürsel Tekin'in adını duydunuz mu? Ama aynı yetkililer bir kurtarıcı gibi karşıladıkları Sarıgül'ün adını her gün söylüyorlar. İyi de madem öyle neden Sarıgül'ü hala aday olarak ilan etmiyorlar? Anketler ortadaysa, C H P'li seçmenlerin hepsi Sarıgül'ü istiyorsa, sol kurtuluşu Sarıgül'de buluyorsa, medya, cemaat, iş dünyası arkasındaysa, A K P'lilerin yüzde on sekizi eğer Sarıgül aday olursa C H P'ye oy vereceklerini söylüyorlarsa, e daha ne bekliyorsunuz? Ama bütün bunlara karşın örneğin dün Uğur Dündar yazmış. Bu arada ya, Uğur Dündar deyince bir şey aklıma geldi. Bugün telefonla aradı. İzmir'de bir konferansa gidiyormuş. Bu nedenle yarın İstanbul'da olamayacağını ve Beşiktaş'a gelemeyeceğini söyledi. Ama dedi ki şu mesajı ver. Yarın orada halkın önüne çıktığında eğer arzu edersen dedi bana, bütün gücümle senin arkanda olduğumu herkese söyleyebilirsin.
Sağ olsun, var olsun. Şimdi Uğur Dündar, Yeşilköy'de sadece C H P'lilerin katıldığı bir toplantıda, işte üç yüz kişilik bir salonmuş, konferans veriyor. Bunlara da sormuş. Demiş ki aranızda kimler Sarıgül'e oy vermek istiyor? Var mı? Sadece yirmi kişi parmak kaldırmış. Bakın galiba sorun bu. Anketler, medya, A K P'liler, yandaşlar, yalakalar Sarıgül diyor ama herhalde gerçek bu değil. Şimdi bakın. Yani yanlış ve da çirkin bir şey yapmak istemiyorum. Benim bu sözlerimden Sarıgül'ü kendime rakip olarak aldığımı, onu yıpratmak için konuştuğumu düşünmeyin. Ben yöntemleri ve yanıltıcı, yönlendirici propagandaları ve C H P'nin bunun etkisi altında kalmasını eleştiriyorum. C H P bir demokrasi dersi vermeli. Ortada tek aday yok. Sarıgül dışında Gürsel, Gürsel Tekin var. Adaylığını daha önce resmen açıklamış Celal Doğan var. Profesör Semih Eryıldız var. Eski C H P'nin e, Gençlik Kolları Başkanı, milletvekili. Eğer parti üyeleri arası bir eğilim yoklaması yapılacaksa aday olmayı düşünen eski il başkanı milletvekili Ali Özcan var. Berhan Şimşek var. Bu demokratik bir yarıştır. C H P yönetimi bu demokratik yarışı hilesiz hurdasız uygulamak ve centilmen davranmak zorundadır. Elbette C H P yönetimi başka partilerden, çevrelerden gelebilecek oyları hesaplamak, bunu kiminle sağlayabileceğini düşünmek zorundadır. Ama eğer güdümlü anket şirketlerinin etkisi altında kalınırsa dönüşü olmayan ve onarılamaz bir hata yapılabilir. Ben bunu söylüyorum. Değerli izleyiciler, yarın yapacağım, sizlerin katılımıyla yapacağım toplantı Türk siyasi tarihinde yanılmıyorsam bir ilk olacak. Herhangi bir partinin desteği olmadan hiçbir örgüt, dernek, vakıf veya benzeri kuruluşun resmen katılmadığı, sadece temiz siyaset isteyen, halkın kendi gönül rızasıyla geleceği bir toplantı olacak Beşiktaş toplantısı. Hiçbir örgüt, kuruluş, şu bu dernek otobüsler tutarak insan getirmeyecek meydana. Sadece saf temiz duygularla. Temiz bir siyaset isteyenler kendi olanaklarıyla bayraklarını alıp gelecekler oraya. Buradan şunu söylemek istiyorum. Siyaset ne yazık ki yıllar içinde çok kirletildi. Halk siyasetçiye güvenemez oldu. Bu güvensizlik dürüst, ahlaklı, namuslu, temiz, vicdanlı, adaletli, ilkeli insanları da siyasete girmekten caydırıyor. Çalıyor ama çalışıyor gibi olabilecek en kötü tanımlama ile herhalde dünyada bir tek bizde var. Yöneticilerimizi seçmek zorunda bırakılıyoruz. Oysa ben diyorum ki siyaset zaten temiz, dürüst yapılmak zorunda. Bunu sağlamak bizim elimizde. Bu güç var bizde. O halde sizlere temiz olduğuna inandığım bir el uzatıyorum. Bu elin temiz olduğuna inanan sizler eğer inanıyorsanız gelin tutun bu eli. Bütün partilere hep birlikte haykıralım. Önümüze dürüst, temiz, doğru insanları koyun. Bizi kötüyü seçmeye mahkum etmeyin. Bu ülkenin temiz yürekli, namuslu ve elbette bilgili, yetenekli insanları da siyasete girmeye cesaret etsinler. Hakkında dosyalar, şaibeler olanlardan kurtulalım. İşte bu duygu ve düşüncelerle cumartesi günü yarın, yani yarın karşınıza çıkmak istiyorum.
Değerli izleyiciler, daha fazla konuşmama gerek yok herhalde. Ama şunu da söyleyeyim. Elbette sadece dürüst, namuslu olmakla koca bir kentin yönetimine talip olunmaz. on beş milyonun üstünde nüfusu olan koca bir kente sunulacak hizmetler ve projeler de gerekir. Ama hiç merak etmeyin. Bir kısmını buradan zaten değişik zamanlarda açıkladım bundan önce. Ama İstanbul'un çehresi değişecek. İnsanları daha mutlu, daha güler yüzlü, daha huzurlu yapacak pek çok projem var. Ha şunu da söyleyeyim, kimse süpermen değildir. Tek kişi bile çok şeydir ama her şey değildir. Ben şunu söylüyorum. Hayallerim, ay- ayakları yere basan projelerim var. Bunları en iyi yapabilecek insanlarla, kurumlarla çalışacağım. Ben bilirim değil, biz birlikte en güzelini arar buluruz diyeceğim. Trafik mi? Açık söylüyorum. Sadece bilimsel kuralları uygulayarak ilk üç ayda trafiği yüzde yirmi rahatlatmak mümkün. Ama üç yıl içinde trafik yarı yarıya ferahlayacaktır. İstanbul imar rezaletinden kurtarılacak milyarlarca liralık rant birilerinin cebine değil, hak sahiplerine, halkın kendisine gidecektir. Rüşvete, komis, e, neydi o? Komisyonlara, haksız kazançlara son verilecek. Bunları bugüne kadar yapanlardan da mutlaka hesap sorulacak. sekiz bin yıllık tarihi olan İstanbul dünyada hak ettiği yere mutlaka getirilecek. İstanbul gerçek anlamda dünyanın bir tarih, kültür ve sanat merkezi olacak. Bunları hep anlattım burada. Uzun uzun şimdi tekrarlamayayım. Zaten adaylığım söz konusu olursa seçim gününe kadar bunları sizlerle daha çok paylaşacağım. Şimdi bazen soruyorlar, hani sen kazanırsan İstanbul'a ne gelecek? Ya işte anlatıyorum bunları ama bakın başka bir şey var. Çok basit. Ben gelirsem İstanbul'a sevgi gelecek, saygı gelecek, nezaket gelecek, zarafet gelecek. Hırtlıklar, banallikler, kabalıklar, kalitesizlikler gidecek. Zaten bunlar sağlandığında hizmetlerin de projelerin de önünü kimse tıkayamaz. İstanbul çok daha huzurlu, mutlu, güvenli bir kent olur. Evet. Bugünlük bu kadar diyorum. Az sonra Ümit Sileli ana haberle karşınızda olacak. Şimdi bugün cuma, pazartesi aynı saatte demiyorum her zaman söylediğim gibi. Çünkü pazartesi gününden itibaren günün yorumu ana haberden sonra saat on dokuz kırk beşte başlayacak. Yeni saatimiz pazartesiden itibaren on dokuz kırk beş. Hepinize iyi akşamlar, iyi hafta sonları dilerim. Yarın da Beşiktaş'a bekliyorum. Hoşça kalın.